Biraz gözlerden uzak. Gazetecilerin ilgisi de eskisi kadar kuvvetli değil on beş Temmuz yargılamalarına ama Müyesser Yıldız ısrarla bu davaları takip eden gazetecilerden biri ve onun haberlerinden okuyoruz bu on beş Temmuz yargılamalarında ne olduğunu. Akın Öztürk'ü hatırlarsınız. Orgeneral'di on beş Temmuz'da ve darbenin bir numarası olduğu söylenmişti o dönem. Yüksek Askeri Şura üyesiydi. Sonra işte tutuklandı cezaevinde. yüz kırk bir kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı Akın Öztürk. Yargıtay hakkında verilen cezanın bir kısmını bozdu. Kısmi bozma kararı aldı Yargıtay ve ilk yargılamada yani yeniden yargılama başladı. Akın Öztürk hakkında ilk mahkemede yeniden yargılama başladı. Şimdi son yaptığı bu yargılamada, bu duruşmada son yaptığı açıklamalar var. Akın Öztürk, Müyesser Yıldız'ın haberinden okuyoruz. Şimdi diyor ki Akın Öztürk, fotoğrafı da orada. Darbe girişimi gerçektir. Tedbir alınmamıştır. Görevi ihmal vardır. Birçok kişi bekle gör politikası izlemiş. Bu darbe önlenirdi. İki buçuk saat refleks gösterem, gösteremeyenlere yazıklar olsun. İki buçuk saat boyunca refleks gösteremeyenlere yazıklar olsun demiş Akın Öztürk mahkemede. Devam edelim. Hulusi Akar'a ilişkin sözleri var. O dönemki Genelkurmay Başkanı. Hulusi Akar gerekeni yapsa darbe girişimi biter, haksız mahkumiyetler verilmezdi. Bunca insan ölmezdi. Hulusi Akar ve Yaşar Güler dokuz yıldır mahkemeye gelip gerçekleri açıklamanızı bekliyorum demiş Akın Öztürk. Bir açıklaması daha var. O da Uludere'de otuz dört kişinin katledilmesine ilişkin. Uludere emrini kimin verdiğini biliyorum. Zamanı gelince söyleyeceğim. Ceridelerde geçiyor, gazetelerde demek istiyor. O bombalamaya Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan itiraz edeni de biliyorum demiş Akın Öztürk. Bunları açıklayacağını söylemiş duruşma salonunda yaptığı açıklamada. Ee, bu şu vakte kadar Hulusi Akar mahkemeye gidip ifade vermedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan on beş Temmuz darbe e, girişimini araştırma komisyonuna da gidip ifade vermedi. MİT Müsteşarı o dönem Hakan Fidan da gidip ifade vermediler. İki buçuk saat boyunca darbeyi engelleyebilirlerdi, biliyorlardı ama bunu yapmadılar diyor Akın Öztürk. Ben vaktiyle e, Genelkurmay'ın eski istihbarat daire başkanlarından İsmail Hakkı Pekin'le, emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin'le on beş Temmuz'a ilişkin bir röportaj yapmıştım. O da e, yani Fethullahçıları devletten tasfiye etmek maksadıyla darbenin önüne geçilmemiş olabileceğini, önceden istihbar edilmiş olmasına rağmen, önceden biliniyor olmasına rağmen darbe girişimine önceden müdahale edilmemiş olabileceğini bu sebeple söylemişti e, İsmail Hakkı Pekin. Bu mesele hala tartışılan bir mesele olmaya devam ediyor hülasa. Şimdi Abdülhamit Kayıhan'la devam edelim. Abdülhamit Kayıhan'la birlikte bu işte sahte diploma ve e-imza meselesine geçelim. Abdülhamit Kayıhan, Abdülhamit'in torunu biliyorsunuz. Bilmem kaçıncı kuşak torunu. Hala Osmanlı Devleti yaşıyor olsaydı belki de padişah olacaktı kendisi. Belki rüyasında da görüyordur yani hala Osmanlı Devleti yıkılmamış, Atatürk gelmemiş, Türkiye Cumhuriyeti kurulmamış. Osmanlı böyle işte hüküm sürüyor bu topraklarda, kendisi de padişah, Devlet-i Aliye'nin başı olarak geliyor, hünkârım falan filan. Belki rüyasında görüyordur. Bence görüyordur çünkü adam yani bunu, bunu böyle geride bırakmış gibi yaşamıyor. Şimdi bu sahte diploma meselesiyle bu beyefendinin de Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden, İnönü Üniversitesi'nden özür dilerim, İnönü Üniversitesi'nden Malatya'daki sahte tarih diploması aldığı ortaya çıkmış idi. Diploması iptal edildi. Şimdi sosyal medya hesabında bir paylaşım yaptı, yapmış Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu. Diyor ki bakın, işte son günlerde şahsıma hedef alan iddialar ve karalama kampanyaları karşısında sessiz kalmayı tercih ettim. Çünkü bilirim ki bazen gerçek ancak zamanı geldiğinde konuşur demiş. Asalet iftiraya cevap vermez. Asalet iftiraya cevap vermez. Hangi asalet? Yani, yani kendisinde gördüğü asaletin kaynağı şey herhalde, padişah torunu olması. Lakin iftiraya atanlar günü geldiğinde kendi çamurunda boğulur falan diye devam ediyor. Yani ben böyle bir şey yapmadım diyor. Şurası ilginç. Vakti geldiğinde konuşacağım. O gün geldiğinde hakikatin sesi iftiranın çığlığını susturacak ve bu topraklarda yeniden hakikatin güneşi doğacaktır diyor. Abdülhamit'in torunu söylüyor bunu. Tekrar ediyorum. Vakti geldiğinde konuşacağım. Niye o vakit de bir türlü gelmez ben onu da anlamıyorum. Konuş işte şimdi. Ne söylüyorsan söyle. Sahte diploma almakla itham ediliyorsun. Burada yazıyor işte. İddianamede yazıyor burada. Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu, İnönü Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanı Sami Durak isimli şahsın adına çıkartılan sahte elektronik imza kullanılmak suretiyle İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Lisans Programından diploma almıştır diye devletin savcısı yazmış. Sahte diploma almışsın kardeşim. Vakti geldiğinde konuşacağım diyor. O gün geldiğinde hakikatin sesi iftiranın çığlığını susturacak ve bu topraklarda yeniden hakikatin güneşi doğacak. Sahte diploma almış bir adam bu topraklarda yeniden hakikatin güneşini doğuracak ve o gün geldiğinde konuşacak. Biz de insan içine çıkamayacak hale geleceğiz herhalde şu anda kendisini eleştirdiğimiz için. Sahte diploma alan bir adam söylüyor. Devam edelim. Şimdi bir de Dublin Üniversitesi var. International Dublin University. Şimdi Aklınıza tabii İngiltere geliyor değil mi? İngiltere'nin bir şehri Dublin. Hani oradan mezunsanız, oradan diploma aldıysanız falan işte Türkiye'de birçok kapının açılmasına vesile olabilir. Dublin Üniversitesi'nden diploma. Fakat garip olan şu, bu sahte diploma meselesiyle bunlar ortaya çıkıyor. Böyle bir üniversite yok. Yani İngiltere'de böyle bir üniversite yok. Dahası başka bir yerde de yok. Bu üniversitenin nerede olduğu bilinmiyor. Fakat bu üniversiteden verilen, dağıtılan diplomalar var. Çok enteresan, çok acayip.
Yerde kritik faktörü açtık. Şu anda bilinçaltı açıkta.
Akla gelen İrlanda ama İrlanda ile alakası yok. Gürcistan'da ve binlerce mezunu olduğu iddia ediliyor. Aslında hiçbiri gerçek bir üniversiteden mezun değil.
Kolunu uzat ileri doğru. Parmaklarını kapat. Bunu üstüne koy.
Her şey sahte diploma skandalıyla ortaya çıkmaya başladı. Bu skandalda önde gelen isimlerden biri Volkan Uçak. Ünlü isimlere verdiği seanslarla biliniyor.
Murat orada mı küçük Murat? Ona, o küçük Murat'a kocaman bir sarıl bakalım.
Uçak kendini psikolog, hipnoz uzmanı ve bilinçaltı terapisti olarak tanıtıyor. Geçmişte Adana'da halı yıkama firması işlettiği ve çevresine kendisini Adana Halı Yıkamacılar Derneği Başkanı olarak tanıttığı öne sürülüyor. yirmi yedi Mayıs'taki operasyonlarda gözaltına alınan Volkan Uçak, kırk gün tutukluluk süresinin ardından serbest bırakıldı. iki bin on altıda Uluslararası Dublin Üniversitesi'nden online bir üniversiteden psikoloji lisansı ve yüksek lisans almaya başladım dedi. Üniversite araştırılmaya başlandı.
Aslında Dublin Üniversitesi diye bir üniversite var.
Merkezi A B D'de, web sitesi Gürcistan, telefon numaraları Türkiye'ye ait. Volkan Uçak iki bin on altıda başladım dese de iki bin yirmi ikide kurulduğu belirtiliyor. Bahsi geçen aslında var olmayan üniversitelerle ilgili bilgiler bunlar. İrlanda'nın köklü yükseköğretim kurumları Trinity College Dublin ya da University College Dublin'le bağlantılı değil.
Ve uyu, rahatla, derinleş, daha derin.
iki bin yirmi üçte çıkan pek çok haber erişime engellenmiş. Ekşi Sözlük'te böyle bir bilgi var. O tarihlerde kırk dokuz bin liraya doktor unvanı alabileceği belirtilmiş. Bedelin yaklaşık yirmi bin lira olduğunu anlatanlar da mevcut.
Bir şirket kurulmuş, o şirketin İngiltere'de herhangi bir faaliyeti yok. Sadece kendisine üniversite diyen bir oluşum diyelim.
Volkan Uçak lisans ve yüksek lisans eğitimini burada tamamladığını söylese de bu kurumu YÖK resmi olarak tanımıyor. Mezunlara herhangi bir denklik de verilmiyor. Şirketin LinkedIn'deki sayfasına göre en az sekiz yüz dokuz mezun var. Ama bu sadece LinkedIn'de mezun olduğunu belirten kişi sayısı. Sayının daha yüksek olduğu düşünülüyor.
Yani yüzde doksan dokuz Türk veya Türkiye bağlantılı, yani Türkiye'de çalışan kişiler diyelim.
Bu şirket yalnızca bir örnek. Benzer pek çok şirket olduğu da tahminler arasında.
Ve aslında buzdağının daha ucu gözüktü diyelim. Yani dolayısıyla daha e, dallanıp budaklanacak bir e, Skandala dönüşeceğini düşünüyorum bu konunun.
<laughs> Aynen. Daha büyük gülebilirsin.
Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği otel yangınına ilişkin davadan, soruşturmadan yeni haberler var. Siyasi sorumlu yok biliyorsunuz. Yani Türkiye'de herhangi bir meseleyle ilgili zaten kimse siyasi sorumluluk üstlenmiyor. Kültür ve Turizm Bakanı yetmiş sekiz kişinin bakanlığının sorumluluk sahasındaki bir otelde çıkan yangından, e, yangında hayatını kaybetmiş olmasından dolayı kendisini sorumlu görmüyor. Çalışma Bakanı da görmüyor. Hiç görmüyorlar. Fakat e, yani medyanın bir kısmının, ki bizim kısım oluyor, medyanın bir kısmının bu konuyu takip etmesi, otel yangınına ilişkin haberler yapması, davanın takip edilmesi vesaire bir baskı yaratmış olacak ki kimi bürokratlar hakkında bakanlıklardan yargılanmalarına izin kararları çıkıyor. üç bürokrat, Turizm Bakanlığı'ndan üç bürokrat, Çalışma Bakanlığı'ndan da bir bürokrat bu soruşturmaya dahil edildi. Yani soruşturmalarına izin verildi bakanlıklar tarafından. O izin çıkmazsa soruşturma konusu yapılamıyorlar. Fakat, fakat iyi bir haber gibi görünebilir bu başta. Avukat Yüksel Gültekin, o da davayı yakından takip eden isimlerden biri, sekiz yakınını kaybetti e, otelde çıkan yangında. Diyor ki, yani üç dört tane bürokratla onların yargılanmasına izin vererek iki bakanlık da bu meseleden sıyrılmayı düşünüyor olabilir. Bu izinler o sebeple verilmiş olabilir ama biz buna müsaade etmeyiz.
Turizm Bakanlığı biz bu olayın üzerine örtbas edip yatlarda gezdirmeyiz. Ensesindeyiz.
Bakanlıklar ve yerel yönetim arasında sorumluluk tartışmasına kurban edilen Kartalkaya yangınında kamu görevlileri de soruşturmaya dahil edildi. Yangından aylar sonra verilen izinle Turizm Bakanlığı'ndan üç, Çalışma Bakanlığı'ndansa bir bürokrat yargılanacak. Ancak aileler Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın birkaç kişiyi yargılatıp sorumluluğunun üstünü örtmesinden endişeli. Yangında çocukları dahil ailesinden tam sekiz kişiyi kaybeden avukat Yüksel Gültekin bakanlıklara sert sözlerle yüklendi.
Biz Turizm Bakanlığı'nın üç tane çalışanını e, sorumlu bunlar diye önümüze atmasını asla kabul etmeyiz. Bizim için bunlar yeterli değil. Kesinlikle biz burada Turizm Bakanlığı'nın öncelikle sorumlu olduğunu düşünüyoruz. Turizm Bakanlığı biz bu olayın üzerine örtbas edip yatlarda gezdirmeyiz. Ensesindeyiz.
Gültekin, bilirkişi raporunda birinci dereceden kusurlu oldukları tespit edilen bakanlık görevlilerinin tamamı için yargılama talep etti.
Hak ettikleri cezayı bulmasını istiyoruz. Bunun için e, gerekli olan her türlü mücadeleyi yapacağız. Biz bundan üç tanesine verildi diye geri adım atmayız. E, bu olayda sekiz tane evladım şehit oldu. Bu yetmiş sekiz tane şehidin faillerinin yargı önüne çıkarılıp Adaletli bir şekilde hak ettikleri cezayı almasını istiyoruz.
Gültekin, Çalışma Bakanlığı'nın sadece eski bir baş müfettiş için soruşturma izni vermesine de tepki gösterdi.
Bugüne kadar altı aydan beri yatan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na seslenmek istiyorum. Eski müfettişi önümüze atarak kusuru budur diye bu işten kurtulamazsınız kardeşim. Asla bundan kurtulamazsınız.
Gültekin'in hedefinde C H P'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da vardı. Özcan'ın belediye çalışanlarını savunan açıklamalarıyla yargılamayı etkilediğini söyledi.
Ne dedi Tanju Özcan? İçerideki arkadaşlarla görüşüyorum. Suçsuz olduklarını görüyorum. Bir kere bile duruşma salonuna gelmedin. Tanju Özcan gelseydin, görseydin bunu sen de inanacaktın ama maalesef gelmedin. Esas suçluların dışarıda olduğunu inanıyorum Tanju Özcan. Ben evlatlarımın kanını yerde bırakmam.